Yeni yıla girilmesiyle birlikte kutsal topraklara giderek dini vecibelerini gerçekleştirmek isteyen Müslümanlar, 2023 yılı için başvuru tarihine odaklandı. 2022 yılında başlayan koronavirüs salgını nedeniyle bir süre ziyarete kapalı olan ardından tekrar açılan Kabe, 2023 yılı itibarıyla hacıları ağırlayacak. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın konuyla ilgili açıklaması ise şu şekilde. Hac kontenjanında salgın öncesi duruma dönüldü. 65 yaş üstü dahil 83.430 hacı adayımızı kutsal topraklarda ağırlayacağız dedi. Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın duyurusunun ardından 2023 yılı hac kaydı ve güncelleme işlemleri 5 Ocak tarihinde başladı. 26 Ocak'ta son bulacak ön kayıt başvuruları E-Devlet üzerinden de yapılabilecek. Diyanet'in yaptığı açıklamalar doğrultusunda 65 yaş ve üstü vatandaşlar hac görevini yerine getirebilecek. 2023 yılı hac kontenjanı 65 yaş üstü dahil olmak üzere toplam 83.430 oldu.